İslam'ın hilafetini yıkan, yazısını değiştiren, medresesini kapatan, hocasını atan, sayayım mı da Medine'yi kurtaracak. Buna bardakçı bile inanmıyor da sana itiraz ediyor.
Peki efendim, süremizi aşıyoruz.
Hatırını saymadım, burada yazdım, babam da olsa yazarım. Ha ben böyle geldim. Mussolini diyor ki beni öldüğüm zaman dik gömün, mezara yatırmayın. Ben de diyorum ki beni bir Osmanlı öldü diye gömün. Hayatım boyunca böyle yaşadım. Ben bir cihan imparatorluğu varisiyim. O idrakten kopmuyorum. Bu milleti Mustafa Kemal yaratmadı. Bu bir safadır, doğrudur, yanlıştır. Bu millet minel ezel ile ebed vardır ve var olacaktır. Bu palavralara itiraz etmek ne akıl hastalığıdır ne vatan ihanetidir.